Çocuklar sihirli peri çağıracağız. Böyle yapın. Sihirli peri, gözlerinizi kapatıyorsunuz. Sihirli peri, şimdi sen bize kalpçikleri nereye sakladığını söyleyeceksin. Seni çağırmak için biz el ele tutuşup döneceğiz. Sihirli peri, sihirli peri diyeceğiz. Mavi kalpçikler nerede diyeceğiz. Tamam mı? Tamam mıyız?
Tamam.
Hadi kalkın ayağa. El ele tutuşuyoruz. Hadi tut bakayım. Hadi. Benim elimi de tut. Kızım bebeği bıraksan olurdu. Neyse. Kalsın. Gel bakayım. Sihirli peri, sihirli peri. Kalpçikler nerede? Neredeymiş? Sesleri duyuyor musunuz? Kalpçik neredeymiş? Bakalım mı? Aa, burada yokmuş. Orada var mı? Aa, burada da yokmuş. Burada mıymış? Aa, burada da yokmuş. Aha! Burada kalpçik çıktı. Mavi kalpçiği buldu, açtı burada.
Evet. Ben de pembe saç yapıyorum.
Tamam, sen de pembe kalpçiği bul. Ama bu kalpçiğimizi buraya koyalım. Hadi tutuşun bakayım. Hadi. Hadi. Ve bebeği bıraktın mı kızım? Hadi ortada kalsın, o da sihirli perinin sesi olur. Sihirli peri. Sihirli peri. Pembe kalpçik nerede? Aa dedi. Burada mıymış acaba? Bakalım mı? Aa! Turuncu kalpçik çıktı. Ya bu turuncu kalpçik çıktı.
Ben buraya koyayım. Abinin
Pembe kalpçik neredeymiş? Buraya koyalım, yanına koyalım kalpçikleri.
ben koyalım.
Evet, gel bakayım tutuşalım hadi.
Ama ben gitti.
Bakacağız oğlum. Hadi.
Ben de
Sihirli peri. Sihirli. Neydi pembe kalpçik? Yerini biliyormuş. Yerini biliyormuş. Nerede? Nerede? Gıdıklama diyor, gıdıklama diyor. Bakalım mı? Acaba bunun altında mı? İkoş kaldır bakayım bir kızım. Kaldır bakayım. Aa, ne çıktı? Sarı kalpçik çıktı.
Evet.
Ama pembe kalpçiğin yerini hala söylemedi sihirli peri.
Söylemedim.
Ama niye söylemiyorsun sihirli peri? Bir daha çağıralım o zaman.
Bir daha sağladım.
Hadi tut, bir daha çağıralım. Hadi. Sihirli peri, sihirli. Pembe kalpçik nerede? Abi acık ay. Birazcık daha arayın dedi. Neredeymiş acaba? Acaba bunun altında bir şey var mı? Bakalım mı? Bakalım, kaldır bakayım. Kaldır kaldır. Hadi oğlum kaldır sen. Hadi bakayım. Aa, burada yok mu? Aa, nerede? Acaba nereye koymuşuz ya? Hmm, burada mı acaba? Bakalım mı?
Burada da yok.
Burada da yokmuş.
Burada da yokmuş.
Buraya baktınız mı? Buraya bakalım mı?
Bu Kumanda var.
Burada da yokmuş. Orada kumanda mı varmış?
Evet.
Abo saklamışlar kumandayı.
Burada da yok.
Burada da yok.
Burada da yok. Çiçeği demiş.
Aa neredeymiş? Pembe kalpçiyi niye vermiyor bize sihirli peri?
Hı?
Aha!
Böyle bir yine tartışalım.
Ne çıktı? Yine sarı kalpçik çıktı ya.
Yine onun derine koyalım.
Hadi yanına koy bakalım artık. Ama sihirli peri ya, pembe kalpçiğimiz nerede?
İki tane sarı oldu. İki tane sarı saçı oldu.
Aa! Ya
Ya.
pembe kalpçiğimiz yok. Bir daha çağıracağız. Hadi.
Ama gözümü yok. Bu da değil.
Evet bir de. Hadi. Çağırın bakayım. Sihirli peri. Pembe kalpçik nerede?
Tabii tabii ister. Biz bulamadık.
Bakalım. Evet biz bulamadık. Neden bulamıyoruz biz? Acaba? Aa bunun içinde mi yoksa? Bakalım mı bunun altına? Ne varmış burada?
Kırmızı saçı.
Aa! Kırmızı kalpçiği bulduk.
Bana var.
Kırmızı kalpçiği Alptuğ koydu. Hadi gel bakayım tutuş.
Ama ben tutacağım.
Tamam sen bir tane daha bulursak sen koyarsın. Gel. Hmm, hmm. Bak, tut. Hmm, hmm. Sihirli peri. Sihirli peri.
Ben mi yaptık ya?
Pembe kalpçik nerede? Aa bulamazsınız diyor. Çok iyi yere sakladım diyor.
Baba bak iyi iyi acıdı.
Evet, evet gel bakayım buraya. Acaba burada mı? İçimden bir ses burada diyor. Aha! Bulduk. Ne o? O pembe ama.
Tamam.
Koyu pembe. Bulduk pembe kalpçik değil mi o?
Abi
Evet pembe kalpçik. Hemen koy bakayım kalpçiklerin yanına. Hadi koy bakalım. Şimdi gelin bakayım bir daha bulun. Yeşil kalpçiği bulamadık. Yeşil kalpçik yok ortada. Tamam hadi gel yeşil kalpçiği bulalım. Hadi. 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 Sihirli peri. Sihirli peri. Nerede? Hmm. Bak buradan bir ses geliyor. Bakalım mı? Aha buradaymış. Bak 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 sehpanın orada bir şey var. Gördün mü?
Babi.
Aha ne o?
Babi.
Mavi kalpçik mi? Aldın mı oğlum?
Aldım oğlum.
Aldın mı oğlum?
Aldım oğlum.
Aldım. E aferin bak oğluma.
Aldım.
Hadi şimdi bir daha yapacağız. Gel oğlum. Hadi gel bakayım babacığım. Sihirli Peri'yi çağıralım hadi. Hadi tutuş. Sihirli Peri.
Ne kalpçik? Hangi kalpçik ama? Kalpçik olmadı. Olmadı. İsmini söylememiz lazım. Tut. Sihirli peri. Sihirli peri. Hangi pe kalpçik nerede? Ama rengini söylemiyorsunuz. Renginizi söylemezsen gel bulamayız ki, söylemez yerini. Hadi bir daha. Yeşil kalpçik nerede diyeceğiz. Sihirli peri, sihirli. Yeşil kalpçik nerede? Aa dedi. Buradan geldi ses. Duydunuz mu? Ah, turuncu mu? Aha, yeşil de buradaymış. Altı yeşili de buldu. Evet, yeşili de bulduk. Şimdi bütün kalpçikleri bulduk. Bunları diziyoruz. Bunları diziyoruz. Şimdi bunları dizdikten sonra hep beraber oturuyorsunuz yanıma. Yanıma otur. Yanıma otur. Evet, otur bakayım. Hadi. Hadi şimdi şunu diyoruz. Abo, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. El sallayın hadi. El sallayın.